Azize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Nerelisin?
Türkmenistanlı.
Türkmenistan'dan mı geliyorsun, İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Hayır, Ukrayna'da okuyorum. Ukrayna'dan geldim şu an.
Ukrayna'da okuyorsun.
Evet, oradan geldim şu an.
Ah canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaç yaşındasınız?
Ee, şey, yirmi iki yaşındayım. Merhaba.
Merhaba. yirmi iki yaşında, yirmi beş mi?
yirmi iki.
yirmi iki. Evet. Tekrardan hoş geldin.
Ukrayna'da, buraya dikkat, tıp fakültesi beşinci sınıf öğrencisi. Bravo. Tıp fakültesi maşallah. İki sene sonra mı mezun olacaksın?
Bir sene sonra.
Bir sene. Hangi branşta doktorluk yapmak istiyorsun?
Kalp doktoru, kardiyoloji.
Kalp doktoru, kardiyoloji.
Evet.
Maşallah, bravo. Maşallah.
Ne zamandan beri İstanbul'dasınız?
Bir hafta oldu geldiğimi.
Ee, gezmek için mi geldiniz buraya?
Ee, aslında buraya çıkmak için gelmiştim. Bir hafta önce başvuru yaptım. Ee, olmadı. Bir, tam dönecekken bana aradılar. Gel, geldim yine.
E, Azize, sen miydin?
Anladım.
Ee, arkadaşlarım söylediler çünkü hani telefonla konferans görüşmesi yaptırmak istemişler.
Evet.
Konuşamamış heyecandan, ben nasıl konuşurum? Sana karşı duyguları çok, sana aşık Ali.
Öyle öyle bir şey oldu ama konuşamadık zaten.
İşte Azize o heyecandan ben nasıl konuşacağım demiş.
Burada arkadaşlar aramıştı.
Yani resmini bile görse acayip şeyler hissediyormuş. Hemen yanında olmak istiyorum diye. Azize, gö ay gözlerin doldu, kıyamam sana.
Efendim.
Aşık mısın?
Ee,
Ah canım.
hayır. Bilmiyorum şu an ne diyeceğimi.
Ah. Çok e, yoğun yani Ali duyguları.
Yok.
Hay Allah.
Böyle olduğunda da zor oluyor. İnsan daha fazla üzülüyor.
Evet.
Peki biraz kendinizden bahsetseniz.
E, tamam. Ee, şey, spor, bir de sporla ilgileniyorum. Altı senedir spor yapıyorum. Boş okuldan ok, okuldan boş zamanlarımı spor yapıyorum.
Evet.
Başka çok uygun, e, nasıl desem?
Ali mi sana çok uygun?
Yok, e, şey, insanlarla hemen e, iletişime geçebilen birisiyim.
Güzel.
O sert sert değilim. Yani.
Yumuşak huylusun.
Evet.
Tamam. Ailen nerede?
Türkmenistan'da bir ta- annem var, bir ben var ailemde.
Baban?
Yok.
Yok.
Evet.
Vefat mı etti?
Yani <laughs> e, öyle diyelim yani.
Peki. Tamam canım.
Peki kıskançlık?
Ee, çok kıskanç değilim aslında. Yerine göre tabii ki de. Ya seversem tabii kıskanırım. Ee,
Ali'nin ruh ikizi olduğunu düşünüyormuşsun. Senin ruh ikizinmiş.
evet, evet karakter olarak anlaşabileceğimi sanıyorum.
Öyle. Evet.
Ve ve de istediği istediği şeyler, bir kadından istediği şeyler ben yapabileceğimi düşünüyorum.
Düşünüyorsun.
Evet.
Ali duyuyor musun bunları?
Evet, hepsini duyuyorum, dinliyorum.
Hmm. Ya hayalindeki erkek sen misin? Hangi özellikleri seni bu kadar etkiledi?
Aa, şey, konuşması, oturması, her şeyi tam istediğime göre yani.
Ay canım benim.
Şu an dilimi kaybettim. Aslında ben tercüman olarak çalıştım da şu an kelimeleri bulamıyorum.
Çok çok haklısın. O kadar iyi anlıyorum ki seni.
Evet.
Ee, ay canım ya.
İşte böyle.
Hmm. Yani sesini duyunca heyecanlanacağını düşünüp konuşamamış bile. Bilmiyorum birazdan paravan açılınca nasıl olacak?
Peki e, <clears throat> hani siz Ukrayna'da okudunuz ya, o, yalnız başına mı yaşadınız Ukrayna'da?
Evet. Ne? Duyamıyorum.
Aa, Ukrayna'da yalnız başına mı yaşadınız o kadar süre?
Hayır, yurtta kalıyorum kızlarla.
Ne anladım.
Yurtta kalıyor kız okuduğu için. Zordur kardiyoloji bölümü de değil mi?
Şu an e, hep hepsini okuyoruz.
Doğru.
Altı sene, altı seneden sonra.
Sonradan branşını okuyacaksın.
Evet. Evet.
Peki evlenirsen nerede yaşamak istersin?
Ben tek ben hep anneme tek çocuğu olduğum için soruyordum yani belki başıma böyle bir şey gelse, çünkü Ali Bey'i izlemeye başladıktan sonra soruyordum yani izin verir misin yani, sen diyordu ki fark et, sen bir tek on tane çocuğum yok, bir tane çocuğum var yani nerede istersen mutlu ol dedi. Benim için fark etmez yani iste ya her şey karşılıklı olacak. Yani o kadar.
Ha kuzu.
E, fark etmez yani evlenirsem nerede yaşayacağım. Yani olur İstanbul, olur Azerbaycan, olur Türkmenistan. Yani kararına göre.
Ali her şey sana bağlı yani. Her şeyi yapabilirim diyor Ali için. Orada da yaşarım, burada da yaşarım diyor.
Evet, duydum.
Vallahi bak şöyle söyleyeyim Ali, bu böyle yorumlar kolay kolay yapmam ben biliyorsun. Artık sen de az çok. Yani gerçekten hem bu kadar yoğun duygular besleyen, hem böyle tıp okuyan, bir de güzel bir de tatlı. Ee, bilmiyorum, iyi düşün, iyi karar ver. Farklı bir kız. Farklı.
Zuhal Hanım, müsaade eder misin?
Tabii Şendoğan abi.
Azize Hanım hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş,
Genç kızımız gerçekten tip eğitimini alıyor ki bizler için gerçekten çok önemli. Son sınıf, önünde gidecek epey uzun da yolu var. Aslında onun tahsiliyle bizim gurur duymamız lazım ve alkışlamamız lazım genç kızımızı buradan.
Alkışladım.
Çok çok sempatik, çok gördüğüm kadar buradan çok cana yakın. Ha, gerçekten Ali, ne diyeyim başka? Ben çok etkilendim.
Ben de.
Gerçekten.
Ben de. Uğur.
Ee, Azize Hanım hoş geldiniz.
hoş bulduk. Merhaba.
Ee, siz dünyanın neresine giderseniz gidin size her zaman iş vardır. Çünkü ayakları yere sağlam basan bir insana benziyorsunuz.
Evet.
Oturmanız kalkmanız çok düzgün. Kendinizi gayet de güzel ifade etti, ettiğinizi düşünüyorum. E, gerçek duygularla geldiğiniz için inşallah mutlu olursunuz.
İnşallah.
Ali bence şans ver Azize kardeşimize.
Evet.
Gerçekten ne istediğini biliyor.
Ha, versinmiş.
Evet, bir tane şansla bir şey kaybetmeyecek ki.
Peki,
Duydun mu Ali? Bir şans vermek hiçbir şey kaybetmeyecek diyor.
evet. Peki e, diyelim bir şeyler hissettim. Diyelim aa, evlendik. Ben çalışma dersem çalışır mısın yani çalışmak ister misin yine de?
Aa, hayır. Ben bunu şey, e, ha- ileride ne olacağını bilmiyorum ya, herkesin elinde bir şey istediği işi olacak yani.
Evet tabii doğru.
Olmalı.
E, olmalı, ne olur ne olmaz.
Tabii tabii doğru.
O, o, o yüzden yani a- bizde
Kesinlikle. Ali böyle bir şey demeyeceğini umuyorum.
evet ama şey
Ben soru soruyorum evet.
Çalışması lazım. Doktor olacak ya. Çalışsın.
şey an- ne olur ne olmaz elimde bir şeyim, diplomam olsun.
Altın bileziğin, bravo.
Evet.
Bravo.
E, Hayatta ne olacağı belli değil. Ben annemden yön alıyorum. Annem tek başına beni büyüttü. O- e, okudu ve büyütmeye sa- her, bir sorunsuz büyüttü. O yüzden de bana da her seferinde onu diyor yani. Oku, ne olsa olsun oku oku.
Kesinlikle hele kız çocuklarımızı okutmamız lazım.
E, ileride şey iyi aileye de düşsen de kötü aileye düşsen de e, yanında olsun.
Sonuna kadar. Evet yani bak ne olursa olsun buradan olumlu bir netice çıksın ya da çıkmasın. Senin okulunu bitirip doktor olman, çalışman lazım.
Evet. Evet.
Hiçbir aşk, hiçbir şey buna mani olmasın. Buna izin verme.
Evet.
Elbet evlenirsin, elbet olur ama okulunu bitir muhakkak, diplomanı al.
Tabii. Tabii.
Kolay değil yani.
Tabii. <laughs> Beş senem geçmiş, bir senem kaldı.
Çok çok zor bir bölüm yani hakikaten.
Ka- kafa lazım, akıl lazım, çalışmak lazım.
Evet.
Gurur duyduk.
Evet.
Evet Demir abi.
Kardeşim hoş geldin. Şimdi çok güzel yorumlar yapıldı sana ve sen bunu hak ettiğin için yapıldı.
Hoş bulduk.
Ali sana olumsuz diyecek. Buna eminim. Ama sen, sen
Aa.
Niye Demir abi?
kesinlikle, ben öyle hissediyorum, bir dakika.
Nasıl hissediyorsun ki? Neden sence olumsuz diyecek?
Tamam, göreceğiz biraz sonra.
Tamam abi olabilir de ne hissettin de ne oldu da öyle düşünüyorsun?
Tamam, cümlemi bitireyim Uğur.
Tamam abi bitir.
Ali sana olumsuz diyecek kardeşim. Ama sen çok güçlüsün. Çok güzel bir mesleğin var. Ee, belki biraz acı çekeceksin. Çünkü buradan o kadar veriyorsun ki o elektriği. Yani Ali'yi isteyerek geldiğini çok belli ediyorsun. Biz burada neler gördük? İsteyip istiyorum deyip de gerçekten e, sonra beş dakika sonra ertesi gün locaya oturan. Ama sen ne yapacaksın biliyor musun? Dimdik ayakta duracaksın. Gideceksin, okulunu bitireceksin. Senin karşına ne Ali'ler çıkacak biliyor musun? Ne Ali'ler çıkacak.
Demir abi sen de iki dakikada belki de kabul edecek.
Ben bir şey anlamadım. Ben bir şey anlamadım.
Nereden biliyorsun?
Ama
Aa, demek ki birisinin işi, mesleği, parası, kazancı olursa bir sürü haller çıkacak.
Hiç alakası yok.
hayır, hayır.
Önemli olan bence karşısına doğru dürüst birisi, seven birisi çıkması.
Hiç, hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Bir tane oldu yeterli oluyor bence hayatta.
E tamam. E, tamam, çok doğru söylüyorsun.
Bu şeyle ben razılaşmıyorum. İşte param var, bir yerde güzel bir işte mesleğin var. Demek ki senin için bir sürü Ayşeler çıkacak, bir sürü şeyler çıkacak.
Ay, konuşabilir miyim?
Az-
Bu doğru bir şey değil.
Bu
AZİZE de bir şey söylemek istiyor. Çok pardon.
Aa, teşekkür ederim size ama e, tabii ki de çıkacak ama herkes her çıkana da e, şey olmaz. İstemez tabii. Aa, bu zamana kadar da çıktı ama ben e, kendimi istediğim mutlu olacak insanla olmak istiyorum. Onun için ben bu, bundan sonra çıkacak insanlar bana fark etmez yani çıkacak mı çıkmayacak mı?
tamam, tamam haklısın
Ee,
Çok da güzel bir kızımız.
kardeşim. Ben evet ben
Yani mutlaka ki onu da isteyenler olmuştur. Ama o Ali ile olsun istiyor.
evet ama
ben şunu diyorum ki sana, sen eğer olumsuz olursa belki şu an çaya götürür, ertesi gün olumsuz olur.
İnşallah olur.
Kendini üzme, tabii ki acı çekeceksin diyorum.
Demir abi bir şey sorabilir miyim cümleni bitirdiysen?
Buyur Uğur.
Neden olumsuz şu anda öyle hissettin abi? Onun açıklamasını yapar mısın? Merak ediyorum.
Hayat tecrübesi.
Abi ne oldu da abi söyle yani.
E görürsün biraz sonra.
Ali, abi açıkla ama merak ediyorum.
E açıklıyorum işte.
Ne, ne hissettin? Eğer Ali'nin aklında başka birisi yoksa bence olumlu olur. Çünkü gayet kendini güzel ifade ediyor.
E tamam, yaşayıp hep, hep, hep beraber görelim.
Ya abi görelim de merak ettim. Söyle ne hissettin, ne oldu da söyle yani. Bize de tecrübe olsun Demir abi söyle.
Bazı şeyler açıklanmaz Uğur ya da cümlelere dökülmez. Sen de bir dün çok etkilendin gittin, bugün geçmiş yüzünden geri geldin. Hemen locaya oturdun, o zaman niye oturdun?
Tamam da bunun suçlusu ben değilim ki.
Hemen mi unuttun?
Ama bunun suçlusu ben değilim. Onun altını çizelim.
E tam suçlu suçlu aramıyoruz burada.
Öyle bir şey yok yani.
Sen sen o kadar etkilendin ettin de niye hemen bugün locaya oturdun? O geçmişi bahane ediyor dediğinde oturdun.
Abi talepler farklıydı. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun Demir abi.
Yok şimdi boş ver. Neyse, konu burada Ali ile kardeş.
Söyle gerekli açıklamaları yap o zaman. Ben istediğim zaman zaten gurur yapmam.
Ya sen de o zaman oturmayacaktın. Birkaç gün acını yaşayacaktın.
Ne acısı abi? Ne, kimi kaybettik? Neyin acısını yaşayacağım?
E çok etkilenmiştin.
Ya abi etkilendim, söyledim, çağırdım, geldi. Ondan sonra ne oldu sen biliyorsun.
Ee,
Bana dışarıda ilişkimize devam edelim diyor. Ne alakası var Demir abi?
Tamam peki. Şu anki konumuz Uğur değil zaten.
evet.
Allah Allah.
Şadıman abla.
Demir abi bir şey bulamayınca onu söylüyor.
Şadıman abla mikrofonunu açalım.
Ya Allah aşkına işi kişiler artık ikiniz kavgaya döküyorlar Zuhal Hanım.
Beyhude olmasın. Yok yok dökmüyorlar.
Sinirden
Sen
Biz abi
söyleyemiyorum.
sen yorumunu,
kardeşiz, öyle bir şey olamaz.
Bak şimdi ben hanım kızımızı çok beğendim Zuhal Hanım.
evet öyle bir şey yok.
Burada locada arkadaşlar da hep kendi aralarında fısıldıyorlar. Çok hanım hanımcık. Ali Bey şans vermesi gerekir. Böyle bir hanım kız da her zaman gelmez.
Evet. Başka var mı yorum?
Ha, Ali Bey'in sormak istediği soruları varsa cevaplayayım yani.
Ali'cim var mı sormak istediğin sorular? Azize soruyor.
Aslında ben sordum, söyledim biraz e, kısaca kendisinden bahsetsin. Nasıl bir yapıya sahip, neler sever günlük hayatta yap.
Kıskanç değilim, sakinim dedi. Başka?
Başka? Aa, başka neler dedi şu an unuttum.
Yaşarım istediği yerde dedi. Benim için önemli değil dedi. Burcunu da soralım. Adettendir.
Ay, şey, aa, bir de evde e, tam Ali Bey gibi ben de evde otur. Ondan değil yani Ali Bey böyle dedi diye değil. Aslı yapım öyle, evde ev yemekleri yapıyorum. He, evet şey hem de tatlılara falan yap seviyorum, evde hep oluyorum.
Ev yemekleri yapıyorsun. Bravo. Evde vakit geçirmeyi seviyorsun.
Evet.
Peki. Yorumlar da bittiğine göre paravanı açıyoruz. Azize ve Ali karşılaşıyor.
Herkesten kaçtın, en sonunda buldum sandım. Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir ancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı, gitmez dedim, kaldı gönül. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül.
Azize ne hissediyorsun şu an?
Bilmiyorum şu an yani. O, oradan buraya gelmek de çok düşündüm yani Ukrayna'dan buraya gelmeyi. Ya hiç düşünmüyordum yani gerçek olacağını. Şu an e, değişik yani hislerimi anlatamıyorum yani.
Ah canım.
Evet. İnşallah çay içeriz.
Ee, ben de bir şey söylemek istiyorum. İlk önce hani arkadaşlar bazı yorumlar yaptı ya, işi var, okuyor falan. Ee, ben şimdiye kadar öyle bir şey beklemiyorum. Mesela diyelim ileride bu bunun işi büyük olacak veya güzel para kazanacak. Ben tamamen farklı bir şey bekliyorum. Aşık olduğum bir kadını be- bekliyorum. O hiç okuma, e, şu an bir yerde ok- okul bitirmiş veya para kazanmamış, fakir bile olabilir. Ben böyle bir şey beklemiyorum. Çünkü ben
Zuhal Hanım.
Zaten bizim
burada
Bak Zuhal, Zuhal Hanım müsaade
bahsettiğimiz başka bir şey ama. Yani
Yanlış anladınız galiba.
eder misiniz? Demir Bey'in demek istediği başka şeydi.
tıp okuyor.
Bakın siz hemen işi paraya döktünüz, zenginliğe. Ben size katılıyorum. Eğitim bambaşka bir şeydir. Eğitim içinde çok şeyleri barındırır.
tabii eğitim
Lütfen yani onu bir tarafa atmayalım. Bu bir değerdir
Evet, yani diplomanı al
ben atmıyorum.
yani.
kesinlikle dedik.
Ben maddiyattan hiç bahsetmedim burada, yanlış anlaşılmasın.
Çünkü sana aşık ve hani... Evet evet hayır hayır anladık onu. Yani okulunu muhakkak bitir çünkü tıp okuyor, önemli bir bölüm. Beş senesini de vermiş.
Tabii bu çok güzel bir şey kendisi için. Belki ileride işte kendisine yararı olabilecek.
Mutlaka.
Ama ben kendi fikrimi söyledim.
Sadece kendisine değil ülkesine, herkese, insanlığa faydası olacak bir iş.
Ee,
Ben bu taraftan yola çıkmıyorum. Orada bana sordular nerede okuyorsun, ne yapıyorsun?
evet tabii onları anladım ben.
O yüzden söyledim.
Aa, bu çok güzel bir şey.
Ama ben tıpta okuduğumu şey orada.
Söylediğim gibi bir de öyle bir zor zor bir şey okuyorsun.
Tabii.
Herkesin yapabileceği bir şey değil. Çok güzel bir şey. Hmm. Hayatta size başarılar diliyorum.
Ama neden?
Ben kaç defa söyledim burada.
Ali.
Bir saniye lütfen.
Ee, ben bir cümlemi tamamlayayım.
Şendoğan abi rica edeceğim lütfen.
Aa, tamam, çok güzel olabilir.
Evet.
Ee, işte söylediğiniz gibi okulu çok iyi olabilir. Ben böyle bir şey, e, tamam başlayayım çıkayım, daha çok büyük yoğun hislerle geldi bana. Ben şu an arkaya çıkar çay içersem e, daha da bağlanacak bana.
Umut, hayır, hayır.
Ama ben bir, bir şey hissetmedim.
Ya arkaya çıkıp çay içersen de bağlamayacağım. Bir konuşalım yani isterseniz. O size bir bas, baskı kurmayacağım yani.
Ama oluyor burada kaç defa defalarca öyle bir şey oldu burada maalesef.
Çay içtin falan diye şey baskı kurmayacağım. Çay içtiniz benimle falan diye öyle bir şey asla geçmez. Ay, birazcık tanımanızı isterdim yani. Olur. Yani o bağlanacağım bir şey değil yani. Ben zaten bağlanarak geldim. Bir çayla yine daha bağlanacağım bir şey değildi.
Zaten bağ, <laughs> yani duygularım yoğun bağlı geldim diyor.
Çünkü e, ben yine de kendisiyle çıkabilirim şu an.
Daha da, da ötesi olamaz diyor.
Çaya çıkabilirim. Sadece bunu çok istediği için yapabilirim.
Evet.
Ama e, daha fazla kötüye gitmeyecekse eğer.
Yok, gitmeyecek.
Tamam o zaman biz e, konuşalım.
Bravo.
Bir yolcu ben bir ancı gördüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül.